Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine hesap atıp kasmanın part dokuzunu çekiyoruz. Pardon, sekizini çekiyoruz. Tamam, masum. Hayır, bak. Ölümcül. Ya öf. Sesi kapatalım. Tamam, müzik. Vursana be. Öf. Tamam. Ya bak, camperlık yapıyor. Tamamdır. Tamam. Böyle kalalım. Bakalım ölümcül risk. Bakalım katil kim? Bak geliyorum yanına. Kasıyorsa demek katil değil. Bak. Tamamdır. Katili ben daha tamam, camperlık yapıyor. Hemen hemen hemen. Hayır ya, nasıl alamam? Hemen aldım mı? Aldım mı? Çok iyi. İşte bu. Masum. Tamam. Ve hemen bir bekleyelim bakın. Ölümcül test yapıyoruz. Tamam, ölümcül test yapmadan. Hayır. Ya hayır ya, biliyordum tuzak kuruyordu ama koşmaya çalıştım. Bakalım neyiz? Masum. Tamam. Tamam, katili bulduk. Orada.
Bekle, göremedim nerede? Ya oradan oraya ben nasıl göremiyorum ya? İşte bu. Tamam, masum. Masum. E yeter be. Yeter. Yeter. Bak ölümcül test. Bakalım gerçekten katil olan var. Bak sen katilsin. Sen katilsin. Bak bana gelmeye çalışıyorsun. Görüyor musunuz? Ben zıplarsam o da zıplar. Bak katili bulduk. Hindistan cevizi. Neredesin katil? Katil neredesin? Katil bak saklanma. Katil cidden nerede? Hiç kimse bu tuzaklardan kullanmıyor. Hemen bir. Tamam bak. Nerede altın toplayalım. Tamam. Masum. Be ancak masum yani. Ancak. Ben bir şurada bir saklanalım. Neden ben böyle yaptım? Böyle. Da böyle. Tamam bakalım kim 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 kim. Kim bakalım kim öldürdü. Arayalım. Hayır ya. Ya ben değilim, anlamıyor musunuz? Allah Allah. Tamam. Tamam benim. Geliyorum. Neredesin lan? Geliyorum lan. Lan gel buraya. Tarla. Lan nerede? Ya öf.
Hemen hemen hemen. İyi. Tamamdır. Çantamız doldu. Bu arada kaç son beş oyundan sonra hemen bir toplayalım. Vur onu. Haydi katil, güveniyorum sana. Vur onu, bana ver silahı. Tamam işte bu, iyisin. Haydi ver bana. Ver bana. Ya anlaşma yapalım be. Tamam. Ya nasıl ya? Şuna bak be. Ya böyle bir hile görmedim yani. Tam kaç altın var? beş yüz otuz iki. Sonunda be. Sonunda. Benim bir tane görevim var. Onu yap. Bu ne? Ha. Sandım gizemli yer yapmışlar. Ya ben katil değilim, anlamıyor musunuz? Katil kim ya? Nerede o? Onu bulmalıyım. Burada altın toplam değil. Nerede o? Çıktı mı oyundan? Ben bir bulmaya çalışalım. Anlaşılan çıkmış. Şimdi mucizeye başlıyoruz. Gelin bakalım. Hemen bir seni de bir... Ya öf. Ulan nasıl? Tamam. Öldü. Hemen hemen.
Gel buraya. Çok iyi. Bir kafa. Gel buraya. Ya hayır ya, olmadı. Tamam, iyi vurduk. Tamam, anlaşılan saklanıyor. Tamam, atılmış. Hemen bir atılmışsa. Nerede bu? Ya çıkmış işte. Topla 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 topla. Çok iyi çok iyi çok iyi. Fullleyelim bir. Tamamdır. Fullledik. Ve nerede? Nerede? Arkadaşlar anladım anladım anladım. Tamam, gel buraya. Hayır, gel buraya. Hayır. İşte bu. İşte bu. Son dakika. Böyle küçük yapalım. Gene masum. Gene masum değil. Masum çıktı. İntikamlı. Bakalım. Katil kim? Şu doktora benziyor. Peki tamam. O değil. O değil. Hemen bir bunu bekleyen lazım. Oradan e, işimize bakmalıyız. Hmm, ve sonradan da işimize bak. Tamam, şerif. Şey, hayır, katil burada. Katil burada. Koş. Geliyor. Hemen tamam, vuramadı. Tam orada öldüler. Tam öldüler, öldüler. Tamam. Gidecek oranı. Tam şerif var. Hayır ya, göremedim. Şerif nerede cidden? Bekle bir şerife bakalım. Ya öf, şerife bak be. Masum.
Hemen hemen. Bak, ölümcül test yapıyoruz. Bakalım katil mi? Hayır, katil değil. Tövbe estağfurullah. Nerede katil? Anlaşılan burada. Tam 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 bu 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 bu. Hayır, o değil. Hayır, bu. Koş. Tam gitti oraya. Hemen bir oraya da bir bak. Şerif kim? Şşş. Tamam, bir tane Todo. Tamam. Şerif bu. Ya ölsene be. Tamam, ölüyor. Ya bir tane oyun oynamıyor ya. Öf. Neyse, ben de sen de eskiden öyleydi. Tamamdır. Geliyor. Gelsin bakalım. Ya hayır ya. Öf. Şiflo. Şiflo. Haydi koş. Koş. İşte bu. Haydi. Haydi. Hayır ya. Çok iyi yapmıştım ama. Arkadaşlar masum gene. Bak sen misin? Bak biliyordum ya. İşte bu. Tamam, bana tak. Ya yeter be ya. Neden ya? Ya hayır. Tamam tamam tamam, kapat. Ya hayır ya. Milli kalmıştı. Hemen bir böyle böyle ilerleyelim. Hemen bir böyle böyle böyle. Şimdi de atıldı. Hemen bir koşalım. Hayır. Hayır. İşte bu. Koştuk. Koş. Hayır. Böyle. İşte bu. Hayır. İşte bu. Koş. Hayır.
A F K diye ona ölüyordum. Hayır, çok iyi. Ya hayır, koş. Koş, süper. Ya ya lan yeter be Şerif, gelsene be. Ya gelmiyor bir türlü. Allah Allah. Böyle insan mı var? Tamam arkadaşlar. Gene masum. Ölümde test yapıyoruz. Bak. Tamam. Şu beş kişi değilse bakalım kim? Hayır. Ya hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu kişi ben bana oluyor, beni söylüyor. Şerif tamam olsun. Oradan çıkarsa anlaşılan bir katil. Hayır. Bekle bekle sakla. Daha bilmiyor. Nerede? Daha yanlışlıkla mı? Ya nasıl ya? Sonunda. Masum. Son arkadaşlar iki oyunda bakın dört iki tane de toplarsam açabiliriz. Tamam, hemen bir topla topla. Bak katil falan olma. Bak katil sensin, beni de öldürme. Tam katil değil. Nerede? Bak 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 bu. Kesin bu. Söyledim. Böyle mi diyecek? Galiba. Hemen bir toplayalım. Buradan mı? Buradan mı? Tamam. Değilse tamam. Hemen aldık bir.
Buraya gelecek. Hemen bir aldık. Silahımıza. Ya hayır ya, nasıl oraya vuruyor? Ya nasıl ya? Ya ne? Ya arkadaşlar tüm şişelik bana vuruyor ya. Ya yeter be, yeter. Lan yeter be. Ne kadar olacak böyle? Bıktım ya. Son ay. Yani kutu açmaya. Tamam Şerif. Son on dört altın. Umarım katil sen değilsindir. Böyle toplayalım. Rahat burada çok iyi geliyor. Bak sen misin? Tamam saklanıyor. O değil. Ses falan yaptırmayalım. Hiç gerek yok. Bak sen misin? Bak. Kim katil? Tamam o, o kız. Bu arada biz on dört tane altın topla, toplayana kadar öldürmeyeceğiz. Ya da ölmeyeceğiz. Hemen işte bu. Artık. İyi, birazcık da bir dolduralım. Hayır. Bekle bekle. Hayır gitmeyin. Neyse. Nerede? Geliyor mu? Anlaşılan geliyor. Ses yapalım. Yok. Ya da yapalım. Ya. Gelir buraya. E nerede bu? Sen neredesin? Sık ortaya. Tamam. Ya nasıl ya? Ben oraya vuruyorum. Yanlış. Kafadan. İşte bu. Hemen bir kırmızı bir Açalım. Hemen. Hayır ya, Palma çok yakın ya. Neyse. Arkadaşlar sonunda katil olduk. Yani umarım. Kimseye ölmeyiz. Hemen selamun aleyküm başlar. Şunu da bir öldürelim. Hemen bir vurmaya çalışalım. Baştan üç kişi birden öldürdük. Gel bakalım. Gel bakalım. Geliyorum. Eceliniz geliyor. Hemen. Gel bakalım. Gel bakalım. Yeter. Gel be. Koş. Gel bakalım. Gel bakalım. Ha, bir saklan şurada. Şurada saklan. Troll. Sana görüyor. Arkadaşlar siz ancak orada saklanacaksınız. E ben de gelip sizi bir öldüreyim. Gel bakalım. Öldürdük. Selam. Koş. Hayır, vuracağım seni, işte bu. G G. Kaç seviye kişiler? Tamam arkadaşlar. Şimdi bir, bir dakika. Galiba video sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.